Abla, Sherlin hakkında ne söyleyeceksen söyle. Lütfen böyle sessiz kalma artık. Bilmek istiyorum.
Boş ver. Tek bilmen gereken Sherlin'in aslında oldukça kurnaz ve tehlikeli biri olduğu. Karina teyze de Sherlin'in servetinden etkilenmiş halde. Onun büyüsüne kapılmış. İyi kalpliymiş gibi yapıyor. Herkesi de böyle etkiliyor. Herkesi yalanlarına inandırıyor.
Doğru söylüyorsun abla. Sherlin servetini kullanarak Karina teyzeyi büyülemiş. Onu hipnoz etmiş. Tabii ki bize inanmayacak. Sherlin'e hak verecek. Zaten Karina teyze bize hiç güvenmiyordu ki. Karina teyzede çok büyük bir ego var. Bu yüzden üstün olmaya çalışıyor.
Ve Karina teyze Karan'ı affetmeyecek, bundan eminim. Çünkü Karan annemi kurtarmak için Karina teyzeye karşı çıktı. Bu yüzden de şu an öfkeden aklını oynatmak üzeredir.
Tam bir beladan kurtulduk diyoruz. Başka bir belaya giriyoruz. Ne yapacağız şimdi? Tamam. Gidelim. Hadi, hadi.
Nereye? Nereye gidiyoruz? Söylesene bana.
Abla, Karan bize yardım etmedi mi? Şimdi onun başı belada olduğuna göre biz ona yardım etmeliyiz, değil mi?
Hayır, şu an bir şey yapamayız. Beklememiz gerekiyor.
Neyi bekleyeceğiz abla? Karan bize yardım etmek için kendi ailesini karşısına aldı ve biz burada, burada bekleyecek miyiz? Annem ne demişti? Pragya bunu öğrenmeyecek ve asla yardım istemeyeceğiz. Sen ağlayıp durdun ve herkese yardım için yalvardın. Peki Pragya'yı hiç aradın mı? Hayır. Ondan yardım istedin mi? Hayır. Neden? Çünkü anneme bir söz vermiştin. Bunu senden annem istemişti. Karan'ın annesi de ondan bir şey istemişti. Yardım etme dedi. Ama Karan bütün bunlara rağmen gelip bize yardım etti. Bugünlerde böyle insan bulmak çok zor abla. Hem kimin ne dediği umurumda bile değil. Abim için yaptım diyebilir. Abim Sherlin'den zarar görmesin diye yaptım diyebilir. Böyle dediğini biliyorum ama ne fark eder ki? Gerçek şu ki Karan sana güvendi abla. Abla geliyor musun gelmiyor musun? Çünkü bugün herkese doğruları söyleyeceğim. Gelmiyor musun? Tamam.
Srishti, Karan özellikle uyardı. Bu meseleyi kendi başına halletmek istiyormuş. Bırak bir denesin. Bakalım halledecek mi? Bir bekleyelim.
Bu mümkün değil. Karan tek başına Sherlin ve Karina teyzeyle baş edemez ki abla. Sonuçta Karina kibirli bir kadın. Onu mutlu etmek gerçekten imkansız. Ama Sherlin bir şekilde mutlu etmeyi başardı. Ama işte Karina Sherlin'i destekleyerek belaya davetiye çıkardığını bilmiyor. Seni küçük düşürmek için nişanını mahveden, yemeklere zehir karıştırarak insanlara zarar veren bir kadın her an her şeyi yapabilir. O delinin teki. Onun normal olduğunu düşünmüyorum. Abla sen de biliyorsun. Luthra ailesinde gerçekten iyi insanlar var. Ve bence hazır fırsat bulmuşken herkesin önünde Sherlin'i ifşa etmemiz gerekiyor. Bunun da ancak bir yolu var. Bulduğumuz kanıtları herkese göstermeliyiz.
Evet Karan. Hatırımız varsa Sherlin'in dediğini yapmak zorundasın. Şimdi karakola gideceksin ve tekrar şikayette bulunacaksın. Bunu yaptığında yaptığın hata için fazlasıyla pişman olduğunu ve düşünmeden yaptığını kabul edeceksin. Hatanı telafi ettiğinde biz de seni affedebiliriz ama...
Ben özür diler miyim? Şu ana kadar hiç diledim mi? Hayır, dilemedim. Bir şey daha. Aileme olan sevgimi kanıtlamama gerek yok. Herkes beni iyi tanır zaten. Yani ispata gerek yok. Ve Sherlin, benden istediğin şeyi yapmayacağım. Doğru duydun. Yapmayacağım. Karakola gidip tekrar şikayette bulunmayacağım. Sarla teyze bir daha oraya gitmeyecek. Prita'ya söz verdim. Tamam mı?
Sorun Preeta değil, sorun annesi. Bu yüzden de o kadını yine hapse sokmanı istiyorum senden.
Hayır baba. Bu sen değilsin. Sen bunu hiç istemezdin. Bence bunu başka biri istiyor.
Nasıl yani? Ben mi istiyorum?
Sensin demedim.
İma ediyorsun. Fark ettim de son zamanlarda bana saygısızlık ediyorsun. Rişap da geçmişte Pirita'ya yardım etmişti. Birçok kez görüş ayrılıklarımız da oldu. Ama bir kez bile Rişap bana saygısını kaybetmedi. Büyüklerinin önünde saçma sapan konuşmaya başladın. Pirita'nın sana büyü yaptığına emin oldum artık. Senin beynini yıkamış.
Karan yeter. Karşındaki senin halan. Ona hakaret etmene asla izin vermem.
Karan. Tamam. Sakin ol.
Karan, senin sorunun ne? Neden beni dinlemiyorsun? Bütün ailen sana tekrar şikayette bulun diyor. Onlara karşı bir sorumluluğun yok mu? Annene bak, çok acı çekiyor. Abinin nişanını da mahvettiler. Abini de mi hiç umursamıyorsun? Hayallerim yıkıldı. Umrunda değil mi? Bunu neden yapıyorsun?
Bunu sadece...
Benim için yapıyor.
Anne?
Raki?
Hayır. Lütfen orada kal. Bir şey söylemek istiyorum. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ha? Hepinizi bu şekilde gördüğüm için o kadar üzüldüm ve yıkıldım ki anlatamam. Bence Karan'ın yaptığı şey çok doğruydu. Ama siz gelmiş Karan'a duygu sömürüsü yaparak suçlu ilan ediyorsunuz. Karan suçlu değil. Bu şikayeti geri çekme kararı benden çıktı.
Sarla'yı oradan kefaletle çıkaran kişi bendim yani. Karan'dan bunu yapmasını ben istedim. Bu sorumluluğu başarıyla yerine getirdiği için mutluyum. Bunda ne yanlış var ki? Neden hepiniz onu azarlıyorsunuz? Karan'ın yaptığı şeyde ne yanlış var?
Ama Raki, sen demiştin ki...
Abi bekle. Hepiniz biliyorsunuz. Yengem Preeta'ya çok değer veriyordu. Ama bu Preeta'yı haklı çıkarmaz. Artık iyi olduğuna göre de Preeta'yı affetmek istemiş. Misafirler hasta olunca böyle değildin. Çok üzülmemiş miydin? Haklı mıyım?
Preeta benim hayatımın en güzel gününü mahvetti, görmüyor musun? Kalbim o kadar kırıldı ki.
Sherlin orada dur. Bilgin olsun diye söylüyorum. Eğer Preeta olmasaydı bu tören olmayacaktı. Hatta büyük bir ihtimalle sen burada bile olmazdın. Zaten bunu sen de biliyorsun. Son üç yıldır bu ailedeki herkes Rişab'ı evlendirmek için o kadar çabalıyordu ki anlatamam. Ama Rişab hiç kimseyi dinlemedi. Ne babaannesini, ne babasını, ne de beni. Ama Preeta gelip onu buna ikna etti. Preeta'nın Rişab'a söylediği şeyler onun da aklına yattı. Sen gelmiş o kızı suçluyorsun.
Ama yenge, sırf onun yüzünden yaşadığımız bu utanç ne olacak? Söylesene.
Karina, neyi kanıtlayacaksın? Geçmişte de senin gözetimin altında birçok törenimiz bozulmadı mı? Sen bu işlerin başındayken böyle bir mahcubiyetle hiç karşılaşmadık mı yani? Sanırım unuttun. Yıl dönümümüzde istediğimiz pastayı sipariş etmeyi unuttun. O gün neler olduğunu biliyorsun. Hatırlıyor musun? Büyük bir fiyaskoydu. Kritika meselesi de var. Kritika'nın evliliği kesinleşmeden önce Akşay'ın ailesi onu görmeye geliyordu. Senin hazırladığın mumlar yüzünden yangın çıkmıştı. Mecburen organizatör tuttuk. Böylece misafirlerimizin karşısında bir daha böyle bir utanç yaşamak zorunda kalmadık. Hatırladın mı? Hatırlamıyor musun? Karina, senin tek yaptığın pireyi deve yapmak. Preeta ve ailesi sanki çok aranan suçlularmış gibi davranıyorsun, abartıyorsun. Yani şimdi eğer böyle düşünüyorsan o zaman o gün sen de mumdan çıkan bir yangın bahanesiyle aile üyelerini öldürmek istiyordun belki de.
Yenge, bu kadar yeter.
Üzgünüm Karina, böyle şeyler söylemek istemiyordum. Ama sen mantığını dinlemeye hazır olmadığın için böyle konuştum. O günkü yangınla senin bir alakan yoktu. Oradan geçen bir çocuk mumu düşürdü ve yangın çıktı. Senin hiçbir suçun yoktu. Masumdun. Ve sen nasıl masumsan Preeta ve ailesinin de bu talihsizlikte bir rolü yok. Onlar masum. O zaman neden ceza çeksinler? Söyle Karina, neden hep onları suçluyorsun? Mahesh, Anneciğim, benim söylemeye çalıştığım şey bu konuya artık bir nokta koyalım. Lütfen Preeta ve Srishti'nin bu eve dönmesine izin ver. İkisi de bizim ailemize hep şans getirdi. Onların varlığında bu evdeki atmosfer güzelleşiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.